Kan ağlayan, can çekişen halkımızın. Bekler sizi efendiler, önünüzde titrer durur. Ama sakın çekinmeyin. Yiyin yutun, yiyin yutun, yiyin yutun şapır şupur. Yiyin efendiler yiyin, bu iştah veren sofra sizin. Doyuncaya, tıksırıncaya, patlayıncaya kadar yiyin. Yiyin efendiler yiyin, bu iştah veren sofra sizin. Doyuncaya, tıksırıncaya, patlayıncaya kadar yiyin. Verir bu fukara memleket, nesi var nesi yoksa hepsini. Verir malını canını, umudunu düşünü, rahatını sağlığını, içinin bütün ateşini.